Uy, kız bu niye böyle kayıyor kız? Salak! Bu bidonu niye içti kız içti kız da oldu?
Hadi.
Bir de bu.
Hadi başladı.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz bugüne bugün. Bugün ne yapacağım? Demin nefes tutma bir de değişik balon suyu dolusu balonu bunun içine oturmaya deneyeceğim bakayım.
Dur ama. Yandan oturman lazım. Böyle dur. Şöyle çekeyim o zaman. Hadi bakalım.
Ay.
Ne oldu? O kadar sonra ne olacak?
Ne olacak? Ne oldu kızım? Gülcan.
Hadi bakalım sen yap.
Gördün mü?
Hadi. Ben sakız alacağım ya.
Ben bu balonu patlatabilir miyim?
Bakayım.
Üstünde. Ay.
Balon nasıl oluyor? Ben de bakayım şu arkana geçip.
Bak bakayım. Bak bakayım.
Uğraş. Ne yap biliyor musun?
Patlar mı?
Aa, patlamaz.
Patlar. Vay. Kız altıma bir şey dedim ben ne ördüm?
<laughs> Hadi bir daha yap.
Dandana dastana. Dandana dastana dandana.
Ay.
Allah seni. Gülcan ne yaptın? Şuna bak.
Sen patlatamazsın diye ben patlattım.
E ben de suyun içinde ne güzel oynuyordum. Niye patlattın ki?
<laughs> Bir tane daha balon getireyim bekle.
Hı.
Arkadaşlar hemen balon getiriyorum.
Bir balon daha gel. Şişmiş var şeyin üstündeydi. Hadi al da gel. Ay. Arkadaşlar bu arada o kadar ıslandım ki bugüne bugün. Bugün sudan çıkmış balığa döndürdü yani beni. Havada iyi oldu ya bugün. Biraz dedim kendime geleyim. Biraz.
Otur da öyle konuş. Hadi.
Bugün.
Aa, iki tane balon oldu.
Ha, tamam. Hadi.
İkisinin üzerine dur.
Ee, kafamda dökem aşağı dur.
Tamam ben oturayım dur bırak. Şunları tut şöyle.
Dur.
Tut tut.
Otur, otur bakayım sen oturursun.
Bak sakın patlatayım patlatayım gibi.
Sefa sağlam. <laughs> Sefa otursana bir şey yok.
Bir şey etmedim de. Niye bu kendi patlattın? Aferin lan sana.
Kendin mi patlattın?
He.
Tamam.
Su dolma. Aman ev şişti, ev şişti. Kucağım vallahi öldürdü babamı da. Öte. Anam battaniye, battaniye.
Arkadaşlar.
Battaniyeyi kız öldürecek baba.
Annem.
İyi kızım.
Biz...
Battaniyeyi, battaniyeyi. Battaniye şişti, parkeler şişti. Parke şişti kız anam. Koltuk parke parke. Ay biz ne işledik kız böyle böyle. Tek şuna bak Allah'ım ya. Kucağım, kucağım vallahi öldürecek bizi. Kucağım ne iş karıştırdık biz.
Anne kamera hala çıkıyor değil mi?
Yalan konuşma.
Vallahi.
Ya. Anam anam. Vallahi öldürdü kapıyı aç da kurusun hemen. Kucağım parke şişti.
Lan ben ıslandım arada hala parça parça.
Kızım otuz kilo sudan. otuz kilo su yavrum. Manyak. Manyak. Kolum bacak.
Ayağım kaydı.
Manyak. Dur. Ay. Kızım öte şişti şişti öte.
Ayağım kaydı.
Şişti.
Arkadaşlar o kısımlar gözükmüyor.
Şişti şişti. Şu bari böyle dur. Şunu çekeyim de dur. Dur dur şişti parke şişti kızım. Dur öte. Kurban suyu aç kızım. Ne yapalım anam koltuğun altına da dolmuş kız. Uy, hocam ne diyor? Kızım dur bir dur. Güzel ağzım burnumu bağladı kızım. Kızım. Uy, kız bu niye böyle kayıyor kız? Salak. Uy, bacağı kıracağım gider kayıyor. Götüden manyak.
Tamam.
Bu kayıyor bak gibi. Ay bu ne biçim? Uy, çenekler ayrılıyor kız insan. Uy kızım. Yaş. Vallahi çenekler ayrılıyor. Kurumadılar. Ay kapattın mı? Kapattın mı?
Aa.
Kapat kızım. Hoşuma da gitmedi ya. Canım bak.
Hadi zayıfları sıkıcı.
Oğlum bacağım. Uy. Ay.
Ay, ayağım acıdı, dur.
Bak.
Parke şişecek, hadi bakalım.
Dur şimdi baban ağzından sıçacak var.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı.
Ana. Ay.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Dur dur de şunun altına. Gitti mi dur bir bak. Bakayım kızım. Aa bunun altında dolmuş kız.
Bakayım.
Dolmuş. Bu bidonu niye içti kız içti kız da koltuğun altına attınız bu bidonu.
Babam işte, ben burada değilim ki.
Adam işte kim kandırıyor.
Anne vallahi ben o sudan hiç içmedim daha kalmadı.
Camı aç, kapıyı aç. Kapat videoyu kaynadı.
Kapalı ki.
Kapat kız.
Ayaklarım su akıyor. Bacaklarımdan aşağı su akıyor.
İyi oldu. Şuraya bir daha sana. Şuraya bir daha izleyelim.
İyice sikler. Millet seni bir görsün.
Nasıl?
Hala açık çünkü kamera. Harbi.
Gebertirim vallahi.
<laughs>
Yoruldum kızım kızım. Camı kapıyı da açtı. İşte.
Düşeceğim, düşeceğim.
Oh be temizliyorum. Bu halıda yoğurdu nasıl olsa. Hem süpürdük hem sildik. <laughs> Hem sildik.
Deterjan getireyim mi?
Yok kızım git şuradan kolum bacağım kırıldı Allah gösterme. Bir de sakat kalmayın.
El salla el.
Makineye de atayım şusun. Ben de diyordum.
El sallasana.
Bazı ertesi günü evi sileyim temizleyeyim diyor.
Anne.
Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımız Kurcuan. Gerizekalı. Merhaba arkadaşlar.
on iki çoraplarımızı yıkayıp.
Bugünlük kanalımız bu kadar. Bizi beğendiyseniz kanalımıza abone, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Ay, yeter bu kadar.
Halı ne zaman gelecek?
Halı, halı bilmiyorum ki.
Anne o değildi, beni hep ıslattın ya.
Ay yok.